İstanbul Fatih'teki bir iş hanına giren maskeli hırsızlar yüz kiloluk çelik kasayı sadece otuz saniyede çaldı. altı yüz bin liralık vurgun yapan çete yedi aylık firardan sonra yakalandı.
Arabayı yüklüyorlar arkadan.
Para dolu kasayı buldular, el birliğiyle taşıdılar, araçlarına yükleyip kaçtılar.
beş altı kişi.
yüz kilo falan diyorlar kasa.
Evet.
Sadece otuz saniye içinde yüz binlerce liralık vurgun yapıp kayıplara karıştılar.
Hırsızlar Fatih'teki işte bu iş hanına geldi. Kepengi kırdıktan sonra buraya yöneldiler. İşte buradaki kargo firmasının da kapısını kanırtıp içeri girdiler. Kasa da işte tam bu noktadaydı.
Maskeli ve eldivenli hırsızlar belli ki önceden hazırlık yapmıştı. İranlı bir iş adamına ait kargo firmasında kasayı aramalarına bile gerek kalmadı.
Kasa yaklaşık yüz kilogramdı. İçinde de eurolar, dolarlar, Türk paraları vardı. İşte o hırsızlar da kalabalıktı. Kasayı kaldırdıkları gibi dışarı çıkardılar ve geldikleri araca yüklediler.
Çok güzel bir şey değil tabii yani memleket için, burası için. Güzel bir olay değil tabii yani.
Bulmaları, çalmaları, yükleyip kaçmaları otuz saniyede bitti. Polis yaklaşık altı yüz bin lirayla kayıplara karışan çete için hemen harekete geçti. yedi ay sonra yakalanan şüphelilerden ikisi tutuklanıp cezaevine gönderildi.